Selamlar sevgili dostlar. Yine güzel bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Havalandırması, turbosu ve sürgüsüyle Nymphetamine isimli oyuncunun Latstrof 120'si ile olan maçını izleyeceğiz arkadaşlar. 8, 9 ve 10 seviye tankların olduğu bir karşılaşmada otoyol haritasındalar. Bu tank sanıyorum zümrüt yeşim kutularıyla beraber gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Bu deskillerden diyebiliriz. STRV-gillerden yani. Normal mermisi arkadaşlar 290 deliyor. 420 alfalı. Boldu 330 deliyor. Patlayıcısı da 60 delip 530 vuruyor. Klasik bildiğimiz STRV, UDES tarzında sniper bir savunma tankı. Avcıgillerden. Bu grupta biliyorsunuz X'e bastığınız zaman kuşatma moduna giriyor ve inanılmaz isabetli bir hale dönüşüyor. Zaten kuşatma moduna girmeden atış yaptırmıyor size. Namlunuz sürekli ya havada ya aşağıda kalıyor. Mecburen atış moduna girmek zorunda kalıyorsunuz. Yeni arkadaşlar için söylemiş olalım. Şimdilik bir rakipler birbirini tartıyor gibi bir izlenim edindim ben. Daha maçın başı, kendi kısorları yani kendi light'ları çok ileri gitmedi. Hemen önlerindeki çalıda yatıyor. O yüzden de pek bir spot falan alamadılar sağdan soldan. Dostumuz da sürekli pozisyon arıyor ama bir türlü bulamadı. Uzaklarda bir pantera gördü. Fakat isabetli bir atış gelmiyor. Oyunu bir ince kasıyor gibi geldi ama şu an normale döndü. Arada bir pingi kırmızıya dönüyor. KPZ ek 1'e güzel bir atış yapıyor ve yakıyor. Garaja gönderiyor. Tek atışta 810 hasarını vermiş oluyor. Çok ince bir görüşü vardı Pantera'ya. Güzel bir atış. Şöyle söyleyeyim dostlarım, biliyorsunuz UDES, daha doğrusu STRV 103, yani 10 seviye STRV 390 alfalı. Bu tank 420 alfalı. Yani DPM'i hiç fena olmayan bir tank. Eğer olay savunma savaşına dönerse, yani rakip üstlerine basarsa güzel hasarlar çıkarabilir. Bir 423'te Scorpion'a geliyor. Oyun 2-2, can puanlarında bir tık önde gibi görünüyorlar.
Sanıyorum bunun da sebebi full canlı E100'leri. Centurion kafa gösterdi. Ona doğru dönüyor. Nişanını alıyor. Tam paletine doğru 430'u vuruyor. Spot yedi. Muhtemelen bir tank yaklaştı yanına. Güzel bir FV maçı bulmuştum arkadaşlar. Akşama yayınlarım diyordum. Yani daha doğrusu akşama kaydını alırım diyordum. Wargaming'in ve wot Replay sayfasının rezilliği, sadece ilk sayfa çalışıyor. İkinci sayfa, yani diğer replaylere bakamıyorsunuz. Atıyorum bir tank aradığınız zaman yazıyorsunuz, çıkmıyor. Yani ben bu firma kadar böyle her şeyi boş vermiş bir firma daha görmedim arkadaşlar. Yani inanılmaz derecede böyle baştan sağma her şeyi saçma sapan. Wot Record mesela, WOT'un kendi bildiğim kadarıyla kendi şeyi değil, replay sitesi değil. Ama adamların bütün sayfaları, bütün ne derler özellikleri full çalışıyor. Mükemmel bir sayfa. Ama wot Replay işte mesela bir ana sayfada kaydı yakaladınız, hemen kaydını almanız lazım. Veya masa üstüne falan indirmeniz lazım unutmamak için. Yoksa kayıt gidiyor abi, bir daha bulamıyorsunuz kaydı. Rezilliğin bini bin para gerçekten. Selma'yı da vuruyor. Centurion açıldı tekrardan. Ona da bir atış geliyor. Bu tanklar böyle savaşların tankları arkadaşlar. Böyle rakip uzakta takılacak ve bu kardeşimiz de çatır çutur hasar atacak. Yani birebir fight'a çok girebilecek tanklar değil. Çünkü hantallaşıyor kuşatma moduna girdiği zaman. Selma'yı açtı. 460 rolleyen bir atış. Centurion'dan bir atış sektiriyor. Gold mermisine geçti. Gold'uyla Centurion'un kafa tarafından delmeyi başarıyor.
Bir 425 daha geldi. Oyun 9-6'ya vardı bu arada. Reheme basıyor. Gider ayak ona da bir tane vurdu. 5100 hasara yükseliyor. Kapolayı görür görmez Action X'i garaja gönderiyor. Bu Selma abi burada çok bile yaşadı. O da garaja doğru gidiyor. Oyun 9-9'a geliyor arkadaşlar. Şöyle biraz hızlandıralım şurayı. Kamerayla çok oynuyor. Başınız döner. Bu sefer de geri aldım. Artık bekleme modundalar. Spot almak zorunda. Rakipte de öyle çok basacak tank kalmadı. Avcıları var sadece. Bir tane de Pantera var. Onun da yarı canı gitmiş zaten. Şurayı tekrar bir hızlandıralım arkadaşlar. Son sürat yarınlar yokmuş gibi basıyorlar. Açılmamak için buradaki çallara doğru geldi. Yavaş yavaş rakibe doğru yaklaşıyorlar. Bu arada grillden bir atış yiyor Lısor tank ve garaja gidiyor. Şimdi demek oluyor ki buralarda bir yerde yatıyorlar. Artık biraz daha şöyle temkinli yaklaşıyor. Grill açılıyor hemen önünde. Grill üstüne basmaya çalışıyor. Takımı da biraz golsüz. Açıktaki adamı vuramıyorlar. Bir atış daha geliyor. Panter açıldı sonunda. Sekiyor atışı. Ama palet oluyor. 6600 hasara geldi.
Şöyle bir hızlandırayım şuraları. Takım artık yavaş yavaş basmaya çalışıyor. FV 4005 gidiyor en önden. Grille bir 400 atış geldi. FV'yi öldürdüler sanırım. Anlamadım. Ben mi yanlış gördüm? T114 ölmüş. Grill de garaja gidiyor. Oyun 12-11 ama rakip takım iyi gizleniyor. Scorp hiç spot yememiş. Arti de yemedi. 4005 705'i de garaja gönderiyor. Yavaş yavaş eriyorlar yaklaştıkça. Kör atışları yapıyor. Oyun biraz kilitlendi. Bakalım neler olacak. Bu sol tepeden sanıyorum bir bakmayı deneyecek. Spot 7 kendini kurtarmayı başarıyor. FB geliyor. Güzel bir atış. Güzel bir atış. FB tekrar bir atış yapıyor. Yetişecek mi dolum? 500 canı var daha FV'nin. FV muhtemelen yüklemek üzere. Bir atış daha geliyor. Yani takımı inanılmaz gerçekten. Büyük botlarla beraber oynamış kardeşim benim. Şöyle bir hızlandıralım şuraları. E100 ne yapıyor bakalım. Savaşın devamında E100 basıyor. Scorp'u açıyor. Scorp'u öldürmeyi başarıyor E100.
Son 30 saniye ama FVD E100'ü öldürüyor. Ve maç bu şekilde sonuçlanıyor arkadaşlar. Dostumuz Nymphetamine tankasını alıyor ve yüksek kalibre alıyor ama ne yazık ki maçı kaybediyor. 9270 hasar attı. Muazzam bir hasar 9 seviye bir avcıya göre. 3 kill almış, 1050 baz deneyim verdi. 29 atışın 23 isabetli, 22'si doğrudan delmiş. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın canlar. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.